Herkese merhaba arkadaşlar. Sıcak yaz günleri başladı. Bugün de ben size harika yaz günleri için serinletici enfes bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Arkadaşlar hem tip bir şeker hastası çocuklarımızın yiyebileceği sağlıklı hem de bizlerin yiyebileceği sağlıklı tarifler vermeye devam edeceğiz. Ama öncelikle lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böylelikle biz de sizlere çok daha güzel sağlıklı tarifler verebilelim. Arkadaşlar bugün kedi dili ile harika nefis bir yaz tatlısı muhallebisi yapacağız. Ee, tabii sizler de e, çocuklarınız için nasıl hesaplama yapılacağını, acaba kaç gram karbonhidrat içerir, acaba şekerini çıkartır mı diye düşünürken ben size hesaplamış şekilde tam tarif şekilde veriyorum. Siz aynı benim verdiğim tarif şekilde uygularsanız, birebir uygularsanız yaklaşık olarak bir dilim kedi dilli muhallebisi için otuz bir gram karbonhidrat içeren bir yiyecek yedirmiş olacaksınız arkadaşlar çocuklarınıza. Şimdi tarifimize geçiyoruz arkadaşlar. Bir paket kedi dilinin içerisinde iki tane var biliyorsunuz. Biz bir paketini kullanacağız. Şöyle bir dikdörtgen ince dikdörtgen borcam kullanacağım. Onun için yeterlidir. Yaklaşık sekiz dilim çıkacak ve bir dilim için otuz bir gram karbonhidrat içeren bir enfes, serin bir yaz tatlısı yedirmiş olacaksınız. Muhallebimiz için ne yapıyoruz arkadaşlar? Muhallebisi için gördüğünüz üzere ben önceden hazırladım vakitten kazanmak için. beş bardak süt, yarım bardak şeker, altı tepeleme yemek kaşığı un, bir paket vanilya ve bir yumurta sarısı arkadaşlar. İyice çırpıyoruz. Yumurtanın özleşmesi için iyice çırpıyoruz. Çünkü ocağa koyduğumuzda topak topak olmaması adına çırptıktan sonra da ocakta pişireceğiz ve daha sonra kedi dillerimizi granül kahve ile ıslatıp nefis bir muhallebi ya da e, labne peyniri koymuyorum daha karbonhidratı az olsun diye, ya da nefis bir e, yalancı tiramisu yedirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen muhallebiyi yapıp dönelim bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, güzel akışkan bir muhallebi elde ettik gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Çok katı değil. Donduğu zaman katılaşacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, cıvık oldu diye düşünmeyin. Granül kahvemizi de ılık kaynayan suyumuzda ıslattık, karıştırdık. İçerisine şeker kullanmıyorum arkadaşlar. Ne kadar şekerden kaçınırsak o kadar iyidir. Zaten kedi dilinin üzerinde şeker var. Sadece granül kahveyi, bir tatlı kaşığı granül kahveyi sıcak suyla ıslatmamız yeterli olacaktır. Evet, geçelim bakalım şimdi. Kedi dillerimizi ıslatıyoruz ve şekerli kısmı üste gelecek şekilde borcamımıza diziyoruz arkadaşlar. Hemen batırıp çıkarmamız yeterli olacaktır. Çok fazla ıslatmamıza gerek yok. Bu sefer de çok ezilmiş olabiliyor çünkü. Aynı şeylerden yemekten sıkılan çocuklarımız için enfes bir tatlı arkadaşlar. Yaz aylarında da çocuklar artık okullarda kapandı. Sıkılıyorlar biliyorsunuz. Aralıklı aralıklı borcamımıza diziyoruz. Bir paket kedi dilimizi. Evet, yeterli geldi. Evet, şu şekilde ıslatıp dizdik arkadaşlar. Şimdi muhallebimizin üstüne döküyoruz. Hepsi bu kadar. Enfes bir tatlı oluyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Döküyorum. Yaz aylarında gelecek olan misafirlerinize de güzel bir ikram olur. Muhallebi piştikten sonra bir iki dakika hem soğuması için hem de kıvamını güzel gelmesi için arkadaşlar güzelce çırptım. Daha akışkan bir kıvam olması adına. Evet, tatlımız biraz soğuduktan sonra üzerine kahve ile ya da benim çocuklarım Hindistan cevizini, cevizi, fıstığı daha çok seviyorlar. O yüzden birazcık e, cevizle, fıstıkla ya da Hindistan ceviziyle süsleyip servis yapıyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca açıklama kısmında tam açıklamalı kaç gram karbonhidrat içerdiğini, hesaplama şeklini öğrenmeniz açısından da detaylı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. İncelemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.